Adacığım. Hayır, bir insan bronzlaşır da.
Gördüm.
Bu kadar tatlı mı bronzlaşır? Bu arada eve geldik. Çamaşırlarımızı yıkıyoruz.
Gördüm.
Evet, gör. Çekiyorum seni. Anlat bakalım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlara değil bana anlat. Çünkü bunları ben izleyeceğim.
Yani ben arkadaşlara anlatmak istiyorum. Zaten sen ne duyacaksın anne?
Anneciğim, yaşlandığım zaman senin bu güzelliklerini bu şekilde hatırlamak için çekiyorum.
Arkadaşlar şöyle. Muz kabuğunu bizim küçük balkona sürdük. Ama şu an yeni evdeyiz. Mayoluyum.
<laughs>
Bu mayomu çok sevdim.
Hı.
Sonra da sürdük onu. Sürdük muz kabuğunu.
Evet.
Bizim şuradaki odamıza ayrı yatıyoruz. Burası annemin ba annemin babamın odası. Bizim de orada odamız var. Orada bir balkon var küçük. Oraya muz kabuğu sürdük. Kedi onlar hoşla aslında hoşlanmıyormuş değil. Hoşlanıyormuş. Bu yanlış.
Biz boşuna muz kabuğu sormuş olduk değil mi kızım?
Evet.
Tamam. Şimdi arkadaşlarına el salla.
Hayır.
Ne yapmak istiyorsun peki?
Arkadaşlarla biraz kalmak istiyorum.
O zaman devam et. Bir şeyler söylemen lazım, böyle boş boş birbirinize baka baka olmaz.
Arkadaşlar de şöyle oldu.
Deniz'i anlat biraz.
Aa, denize gittik.
Hala moddan çıkamadın ama.
Bir tane arkadaşlarımız vardı. Değil mi?
Evet.
Sonra da yüzdük, yüzdük, yüzdük. Ben orada kaç kere boğuldum bilemezsin. Kaç, kaç kere boğuldum? Beş kere boğuldum yani. Bu kadar boğuldum arkadaşlar. Orada annem.
Kim kurtardı seni? Tabii ki anne. Ha bu arada eee, senin dikkatini ne çekmişti?
Aslında annem kurtarmadı ama
Bak ya. Evet, satış. Hayır, senin dikkatini ne çekmişti? Sürekli insanların, tanıştığın arkadaşların adı neydi?
unuttum.
Ada. Sen.
Aynen.
Ay.
Hepsi adaydı ya. Hepsi adaydı ya.
Niye bu kadar çok ada var mesela?
Aynen.
Biz koymuşuz. Herkes koymuş.
Ada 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 ada.
Herkes koymuş. Biz koymuşuz. Ama senin şöyle bir avantajın var. Ada, Adana'da.
<laughs> Abim bunu bana söylüyor.
<laughs> Söylemişti değil mi? Neydi? Ada. Adana'da. Neyse tatlım. Hadi kahvaltı zamanı.
Hayır, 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 hayır. Değil, değil, değil.
Hadi normalleşme.
Hayır, çekeceğiz, çekeceğiz.
Seni seviyorum.
Hayır, kapatma. Kapatma. Arkadaşlar. İşte şöyle oldu. Denizde ben boğuldum ya. Annem bazı kurtarmadı ama o kadar çok kurtardı ki. Bilemez. Yani bu kadar kurtardı beni Allah aşkına.
Anneler yapar. Annelerin görevi doğurmak, büyütmek ve denizden kurtarmaktır. Sen hala anlayamadın mı bebek?
Annem bazıları da beni göremez. Değil mi anne?
Bazıları da nasıl göreyim adacığım, birden pıt diye kayboluyorsun. Peşinde koşturamıyorum ya ama.
<laughs>
Hadi seni seviyorum. Öpüyoruz.
Hayır, ben kendimi çekerim.
Hayır.
Hayır, ben telefonu.
<laughs> Telefon savaşları.
Arkadaşlar hayır.